Herkese merhabalar arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'ten sevgiler, saygılar. Şu anda efsane bir villa tanıtımına geldik. Villamız 313 metrekare arsa payına sahip. Denize 500 metre. Hemen alt tarafımızda ana yolumuz mevcut. Biz ana yolun hemen bir üst sokağındayız. Bu caddemiz çok fazla bir işlek cadde değil. Yani kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Ve mal sahibimiz her şeyini düşünerekten bütün pergülelerine kadar, çatı kapatmalarına kadar her şeyini yapmış. Çatı kapatmasını derken sadece sizin, yani dilerseniz komple bir cam balkon dönebilirsiniz. Geri kalan hiçbir eksiği yok. Eşyanızı alıp gelip yerleşebileceğiniz bir yer tanıtacağız size. Ve bahçe payımız ciddi anlamda efsane büyüklükte. Normalde kooperatiften fes olan yerler buralar. Ve dediğim gibi arka tarafındaki bahçe dilerseniz havuzunuza kadar yapabilirsiniz. Yan tarafımıza da bir bitişimiz gelecek ama bu size engel değil. Tam müstakil tarzında havanız tarzınız sizin olabilir. Hemen villamızın ilk girdiğimiz yerden otopark kısmından girişimizi yapalım. Gayet geniş güzel bir otoparkımız mevcut. Hemen villamızın ön kısmında da küçük böyle bir hobi bahçesi tarzında bahçe alanımız mevcut. Ama tabii yabani otlar çıkmış. Onları temizledikten sonra daha güzel bir alanınız olur. Ve otoparkın önündeki 3 basamağa çıktıktan sonra gayet geniş bir yürüme alanınız mevcut. Dediğim gibi bahçe alanını ciddi anlamda tam size layık efsane büyüklükte bir bahçemiz mevcut. Havuz da yaptırsanız bahçe payınız size fazlasıyla yetecek şeklinde bahçemiz mevcut. Ve hemen villamızın arkasında gördüğünüz orman hiçbir şekilde yapı olmuyor. Yani direkt orman vasfında herhangi bir engel yok. Dediğim gibi şu şekilde hemen gösterelim. Ben de bahçe payına geçtiğim zaman bahçemizin büyüklüğünü zaten görebilirsiniz. Kameradan da ne kadar size belli edebiliriz ama oldukça geniş bir bahçe alanımız mevcut. Buraya dediğim gibi güzel bir havuz yaptığınız zaman yine de yeşil alanınız mevcut. Güneşlenebileceğiniz alanınıza kadar oluşturabilirsiniz. Hemen şu kısımda bir odamız kalıyor. Villamızın alt katında da bir odamız mevcut. Ancak tabii ki sabahları kalktığınızda burası güneş alabilir. Güneş doğudan çıktığı için buraya güzel bir pergüle yaparsanız güneşinizi bir tık daha kesebilirsiniz arkadaşlar. Üst kattaki balkonda kapının üstüne geldiği için üstüne herhangi bir sundurma yaptığımıza gerek yok. Hemen çelik kapımızdan içeri girdiğimiz gibi bizi güzel bir koridor karşılıyor. Hemen koridordan içeri geldiğimiz gibi de hem benim sol tarafımda şu anda merdivenin altında bir tuvaletimiz, odamız. Hemen sağ tarafımda da salon mutfak kısmı kalıyor. Hemen seni böyle alayım ben abi.
Kapımızı da kapatalım. Hemen çelik kapımızı da kapattığımız gibi arkadaşlar diğer villalardan misal veriyorum. Çelik kapıdan içeri girdiğimiz gibi bizi salon, mutfak karşılıyordu. Herhangi bir hol filan yoktu. Ancak burada direkt çelik kapıdan içeri girdiğimiz gibi bizi L1 şeklinde hol karşılıyor. Hemen sağ tarafında merdiven başında tuvaletim. Hemen şu şekilde kameraman size göstersin. Hilton lavabomuz, gömme rezervuarlı tuvaletimiz hemen ileriye doğru gider. Oraya da ardiye tarzında bir şeyler koyabileceğiniz bir alanınız mevcut. Hemen alt kattaki odadan devam edelim. Yani bir yaşlınız olabilir veyahut da çocuk odası olarak tasarlayabilirsiniz. 12-13 metrekare bir oda diyelim. Komple boydan bir cam yapılmış ve baza başlığımızın şeklini bu şekilde koyulmuş. Bütün ısı traforlarına kadar hepsi çekilmiş. Yani siz sadece ısı pompası alırsanız kalorifer petekleri de döşeyebileceğiniz bir yerleriniz mevcut. Hemen salon mutfak kısım yerine geldiğimiz zaman da oldukça büyük bir salon ve mutfak kısmı karşılıyor. Zaten mutfağımız komple boydan boya bir mutfak dolaplarıyla tamamlanmış. Antresit rengi ve beyaz renkleriyle tamamlanmış. Fırın alanımız, mikrodalga alanımız, buzdolabı alanımız, üçlü ocak seti alanımıza kadar bütün yerleri tamamlanmış. Bir tek şu salondaki ortadaki sizin belki canınızı sıkabilir ama onu da öyle düşünmeyelim. Buraya da güzel bir adabar yaptırdığınız zaman bu alanı, o kötü görüntüyü kapatabilirsiniz. TV ünitesi alanımız hemen karşımıza koymuş. L şeklinde güzel bir koltukla bu alanı tamamlayabilirsiniz. Güzel sehpalarla. Hemen TV sehpamızı da buraya koyduğumuz zaman da bütün klima hatlarına kadar hiçbir her şeyimiz eksiksizce koyulmuş ve hemen tavandaki alçı işlerimiz de yoğunlukta güzel ışıklandırma sistemlerine kadar yapılmış. Dediğim gibi mutfak oldukça büyük bir mutfak yapılmış ve ayrıyetten de penlerimizin hepsi de antresit renk kullanılmış ve komple de otomatik kepenklerimize kadar koyulmuş. Yani bu evde hiçbir eksiğiniz yok. Geldiniz, eşyanızı yerleştirdiniz. Direkt oturmaya başlayabileceğiniz bir alanınıza sahip. Orta kattan kısmi deniz manzaramız mevcut. En üst kata çıktığımızda tabii bir tık daha deniz manzaramız açılıyor. Dediğim gibi denize, sahile de 500 metre bir uzaklıktayız. Hemen üst kata geçelim. Merdiven kovamız dediğimiz gibi geniş, öyle dar, işte çok sıkış pekiş bir merdiven kovası değil. Merdiven alanımız çıkışları rahat bir şekilde çıkabileceğiniz bir alan. Hemen üst kata geldiğimiz gibi koridorda kare bir alan bizi karşılıyor. Hemen sağ tarafında sizin çamaşırlık dediğimiz bizim için bir balkonumuz mevcut. Aşağıda da çelik kapının üst katında kalan o balkon burası. Oldukça güzel. Yani buraya çamaşırlarınızı asabileceğiniz bir alan olarak düşünebilirsiniz. Hemen ortak kullanım banyosunu da gösterelim. Banyoya girdiğimiz gibi bizi Hilton lavabomuz, gömme rezervuarlı tuvaletimiz ve oldukça geniş bir duşakabinimiz karşılıyor. Geniş dediğimde size şöyle açıklamak isterim. Yani oldukça rahat bir şekilde duşunuzu alabileceğiniz bir alanınız mevcut. Hemen bir diğer çocuk odasından devam edelim. Bu çocuk odasına geldiğimiz zaman da hemen zaten siz de tasarımdan anlayabileceksiniz. Hemen ışıklandırmamız buraya koyulmuş. Bazamız, başlığımız, dolap alanımız bu şekilde.
Televizyon ünitesi gene koyabileceğiniz bir alanınız burada. Hemen bu kısımdan da balkona çıkışımız var ama biz direkt ana yatak odasından balkona çıkış yapalım. Çünkü anlatım daha rahat oluyor. Hemen ebeveyn odasına geldiğimiz zaman da aynı şekilde tasarımlar yapılmış. Üst taraf alçı çalışması yapılmış. Bazamız, başlığımız bu şekilde. Hemen dolap kısmımız hemen bu taraf ve hemen karşımıza tekrardan televizyon koyma yeriniz bütün prizlerinize kadar çekilmiş. Ve dediğim balkona çıkalım. Ara kattaki balkona geldiğimiz zaman da kısmi bir deniz manzaramız var. Ama ancak şu karşımdaki çam ağaçları olmasaydı deniz manzaranız daha bir net olacaktı sizin için. Bu kısımda da L1 şeklinde balkonumuz mevcut. Oldukça geniş bir balkon. Hemen L şeklinde geniş büyük bir balkonumuz mevcut. Dilerseniz bu alanı da cam balkonla kapatabilirsiniz. İsterseniz çocuğunuz bu alana kendine ait güzel bir alan oluşturabilir. Cam balkonla kapattıktan sonra hemen bu kısımdan tekrardan çıkıp en üst kata, teras katına çıkalım. Artık zaten bir tek teras katımız kaldı. 3+1 0. Fiyatımızı da ben size söylemedim ama en üst katta söyleyeceğim fiyatımızı. Aynı şekilde ama emsallerinde fiyatı uygun. Size göre, yani bütçenize göre uygun bir yer. En üst kata çıkarken merdivenlerimiz antresit ahşap kullanılmış. Onu da hemen size bilgisini geçtikten sonra en üst kata da terasımıza gelelim. Artık terasımıza geldik. Dediğim gibi komple pergülesine kadar her şeyi yapılmış. Eksiksiz. Sadece siz dilerseniz cam balkon döneceksiniz. Geri kalan her şeyi hazır. Bütün klima hatları burada toplanmış. Ama tabii bu yan tarafa olsaydı daha mantıklı olurdu. Yani içeride değil de dışarıda, binanın dışında kalsaydı daha güzel olurdu. Ama olsun, komple deniz manzarası önümüzde, arkamız devlet ormanı. Herhangi bir yapı gelmiyor. En ön sıradayız. Bir tek yanımıza bir tekrardan sizin bitişiniz gelecek. Geri kalan her şeyimiz eksiksiz bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Villamızı gezdik, bitirdik. Fiyatına da gelecek olursak 8 milyon 900 bin TL'den pazarlıklı arkadaşlar. 313 metrekare arsa payına sahip, oldukça geniş bahçemiz mevcut. 3+1 eksiksiz bir şekilde bütün pergülerine kadar tamamlanmış bu efsane villamızı gezdik. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bir sonraki villamızda görüşmek üzere.